Son e, Nas suresiyle bitiyor Kur'an. yüz on dördüncü suredir. E, iki bin yüz yirmi miydi kıyamet?
Evet hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Herhalde iki bin yüz on dörtlerde e, hannaslar, azgınlar çok yoğun olacaklar. Yani yüz on dördüncü sure bakın. iki bin yüz on dörde bakan inşallah.
İnşallah.
Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. De ki insanların Rabbine sığınırım, insanların malikine, insanların gerçek ilahına, sinsice kalplere vesvese ve şüphe düşürüp duran vesvesecenin şerrinden, Deccal'ın, deccaliyetin en hakim olduğu en şiddetli döneme bakıyor aynı zamanda. Ki e, bu Deccal'in özelliğidir. Bütün insanların kalplerine vesvese verecektir, şüphe verecektir. Ki o insanların göğüslerine vesvese verir. O dönemde Müslüman olacaktır yalnız o dönemde inşallah.
İnşallah.
Fakat müminlerin kalplerine vesvese verecektir. Ki o insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cinlerden gerek insanlardan. Yani gerek insan cin şeytanlardan, şeytanların hakimiyetine de Kur'an işaret ediyor ahir zamanda. Ve insani şeytanların da hakimiyetine Kur'an işaret ediyor Nas suresinde. Ee, Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden. Kıyamette zaten karanlık bastırdığı, yani akşam döneminde ikindi ve akşam arasında hı hı. devam edecektir ve karanlıkta da devam edecek inşallah. İstanbul açısından diyorum inşallah.
İnşallah.
Düğümlere üfüren kadınların şerrinden, işte bak burada konu tam açıklanıyor bakın. Ahir zamanda bir dünyanın her tarafında bir kokoş hakimiyeti vardır. Kadın kokoşlar. Böyle orta yaşta mesela kırk elli arasında oluyorlar. Böyle oksit sarı saçlı, böyle kartal tırnaklı, azgın, saldırgan, kirli, pis kokan, ağızlarında sevgi namına tek bir kelime olmayan, sürekli nefret, bağırtı ve kart sesli böyle. Azgın, din düşmanı kadınlar. Toplum bunları bilir böyle tipler. Bunlara şirret denir. Yani çok özür dilerim, kaşar denir hatta. Kaşar ve şirret. Bunlar o kadar şedittir ki, yani bunlar bir tanesi bir mahalleye yeter. Yani onların kendi lakapları da oluyor zaten. Haşmetinden, azametinden geçilmiyor bunların, enaniyetinden. Asrımızda bunlar çok çoğalmıştır. Bunlar bak düğümlere, yani düğümlenen bir şey. Neyse mesela farz edelim insanların e, Ne var Türkiye'de? Mesela anarşi var, pahalılık var değil mi? Ee, zorluklar var.
Hı hı.
Bu bir düğümdür. Ona üfürüyor. Yani onun üstüne gidiyor. O konuları karıştırıyor. Onları kurcalıyor.
Hmm.
Ve insanların başlarını belaya sokuyor. Bakın, üfüren kadınların şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Ahir zamanda hakim olan zaten haset. Mesela ben e, dün e, pazar günü bir yere gittim. Yani çarşıya gittim. Bir e, herhalde Ferrari bir araba, tam bir şey diyemem ama tam milletin burnunun içine soktu arabayı <laughs> böyle. Amaç ne biliyor musun? Millet haset etsin.
Gösterişi.
Gösteriş olsun. Vay vay desinler. Yani böyle adamlar e, rahatsız olsun ondan. Yoksa hani beğensinler, hoşlarına gitsin, mutlu olsunlar diye değil. Yani çünkü indiğindeki azametinden falan da anlaşılıyor. Yani ahir zaman hep böyle daha çok insan birçoğunun karşı tarafı haset ettirmekten zevk alan bir özellik taşımasıdır. Yani ahir zaman özelliklerinden bir tanesi.